Yaşlılar haftanız kutlu olsun. Belediye başkanımız.
Dünya Yaşlılar Haftası sebebiyle Bolu Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri çiçek dağıtımı gerçekleştirdi.
Amca buyurun, belediye başkanımız.
Yaşlılar haftanız kutlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Amcacığım buyurun. Yaşlılar haftanız.
Zabıta ekipleri İzzet Baysal Caddesi üzerinde bulunan tüm yaşlı vatandaşların tek tek ellerini öperek onlara çiçek hediye etti ve Dünya Yaşlılar Haftalarını kutladı.
Belediye başkanımızın armağanı Yaşlılar
Belediye başkanımızın armağanı, Yaşlılar Günü kutlu olsun.
Amca buyurun, Yaşlılar haftanız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Buyurun amcacığım.
Zabıta ekiplerinin duyarlı davranışları karşısında mutlulukları gözlerinden okunan yaşlılarsa zabıta ekiplerine teşekkür etti.
Belediye başkanımızın armağanı, Yaşlılar Gününüz kutlu olsun. Hayırlı olsun.
Yaşlılar haftanız kutlu olsun amca. Belediye başkanımızın armağanı. Yok, gerçekten size verecek. Buyurun. Sen ver amca.
Hadi ben alayım.
Deniz.